Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle alışverişe, kışlık alışverişe gidiyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün sizlerle kışlık alışverişe gideceğiz. Ee, bu benim ilk sesli videom olacak. O yüzden biraz utanıyorum. Ee, bu arada benim ailemin adını ta- tanıtayım. Benim adım Lara. Ee, sonra eşimin adı Max. Çocuğumun adı Oliver. Evet arkadaşlar. Şimdi e, kışlık alışveriş yapacağımız yere hemen gidelim. Uçalım. Uçalım hadi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi uçarak geldik. İlk önce buradan alışveriş yapacağım. Sonra diğer mağazalar bakacağım kışlık şeyler gelmiş mi diye. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar şöyle ben bunu, bunu pek sevme, sevmedim. Bu kombini. O zaman buraya geçelim. Bu üst. Şunlara bakıyorum bir ilk. Ben bunu açıkçası beğenmedim ama bu altı sevdim. Bu altı alıyorum. Şöyle alıcı yakalayayım, kenara koyacağım arkadaşlar. Sonra bu atkı da güzel. Bu evet. Ben bu atkıyı da alacağım arkadaşlar. Okey. <clears throat> Sonra arkadaşlar dediğim gibi bu ceketi sevmedim. Evet, sonra buna bakalım. Bu etek ne alaka? Yazdım ya Allah'ım ya. Sonra şu ceket çocuk çıkmışsın. Tamam, gittik daha. Oh, bunu sevdim. Güzel gözüküyor. Tamam, eşimin için de şunları alırım eşim için. Koyalım kenara. Bu gerçekten iPhone olsun çok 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 kötü. Neyse bakalım hemen şöyle. Bak bak gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle altlar hani böyle bunun kısa geçtik. Arkadaşlar hani bunun altları böyle oluyor ya, kötü oluyor. Bu altlar güzel oluyor da bunlar kötü oluyor bence. Tamam. Neyse geçelim şöyle. Bu neymiş? Oh, bu çok değişik bir şey. Hiç giymedim hayatımda Allah'ım. Galiba benim buradan alacağım şeyler bu kadar. Evet, bu kadar benim buradan alacağım şeyler. O zaman buradan bir tane veya atkı işini takayım. Buradan bir tane poşet alalım arkadaşlar. Merhabalar, bir tane poşet alabilir miyiz? Tabii ki de alabilirsiniz. Şöyle koyalım. Atkı, atkıyı çıkartayım. Boşu boşuna taktım zaten. Hı, tamam, kamerayı alayım. Koş koş koş. <clears throat> Tamam arkadaşlar, o zaman diğer mağazamıza ışınlanalım. Evet arkadaşlar, e, ben bir tane mağazaya daha baktım. Ama oradaki şeyler gerçekten çok kötüydü, yani hiç sevmedim. Kamerayı bile açmak gereğinde duymadım. O yüzden arkadaşlar şuna be. Neyse. O zaman bakın. Buradakine şöyle göz geldiğimizde de aşırı güzel duruyor. Neyse o zaman hemen geçelim. Hmm. Oo, ben bunlara bayıldım. Bunların şunu alacağım ama tabii ki de bunları şöyle kenar kenara koymayayım hatta. Şöyle farklı kapalayayım. Şunu buraya koyabilir miyim? Tabii ki de koyabilirsiniz. Sonra geri alırsınız. Tamam, alırım. Arkadaşlar deneyeceklerimi koyacağım şuraya. Ayakkabılar da dahil. Aa bak bu güzelmiş. Bunu sevdim. Tamam sonra aa bak şu takımlar takımları da çok sevdim arkadaşlar. O yüzden şu takımları da alayım. Ben resmen buraya süpüreceğim diyebilirim. Öbür mağazalardan bir tane bir şey almadım. Tabii e, şu mağazadan birkaç eşya aldım ama buradakiler bayıldım. Oha. Çok güzel. Gerçekten ama aşırı güzel. Buna bak bak bakmayalım. Bunlar maalesef şeymiş. Etek a bakın. Kış geldi hala etekli şeyler satıyorlar. Ya Allah'ım. Sen bana sabır ver ya Rabbim. Neyse son aboy. Abo dedim arkadaşlar, hiç demedim. Oy, bu ayakkabı aşırı güzel, aşırı tarz duruyor. Sonra bu üç ceket de aşırı güzel durdu. Oy tamam. Bunlar çok güzel. Ben resmen her şeyi alacağım buradaki. Ama tabii ki de çirkin olanları bırakacağım. Bırakacağım arkadaşlar. Ben bunları bir şekilde de takım ederim arkadaşlar. Üf. Tamam, buna koydum. E, sonra çoraplar var. Çoraplardan ben e, şunları seçeceğim. Bunu, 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 bunu. Şu iki tane seçtim ya. Çok az seçtim arkadaşlar şimdi. Tüh.
Burayı gerçekten süpürdüm. Sonra bu, bu takımımı almayayım. Sadece ayakkabısını sevdim. Oo, Allah. Şunu kenara çekelim. Hı, tamam. Buradaki kulaklık şaka mı? O kadar güzel ki. Ben bunu kesinlikle alacağım. Şu iki atkıyı da alayım. Tamam arkadaşlar. Ben bunları alacağım. Hemen ödeyeyim. Oh. Hemen şöyle geçiyor hanımefendi. Tam olarak hesabınız. Çıkarır mısınız? Göremiyorum. üç yüz otuz dört bin lira maalesef. Ne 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 ne? Maalesef. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Tamam efendim, alın. Çok işler. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Aa, arkadaşım arayayım. Bu kaç T L acaba? Ee, bu da bu iki yüz elli beş. Tamam. Tamam, bu ne? Aa, çattık ya. Bugün çatmadığımız kişi kalmadı. Hemen gidelim arkadaşlar eve. Bunları yerleştirelim ve son videoyu kapatayım. Allah'ım bismillah. Arkadaşlar niye sonunda Allah'ım bismillah dedim? Çünkü e, aşırı eşya var. Ben bunları nasıl yerleştireceğim diye Allah'ım. Şu anda gerçekten bismillah diyorum. Başlıyoruz işe. Ancak burada ben ceket olacak. Şunu koyalım. Nerede o üst? İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Garajlar, pırlantacılar. Benim çok var acılar. Baba şeyler. Tak tak tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplar. Tak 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 kapı. Kim var? Ne? Kutuplardayım. O kadar çok eşyalar oldu ki şu anda. Baba lazor yeşiller sak. Lazor bu kapşon mu? Kaps kapşon mu? Evet. Şu da galiba kapşon. Evet. Aynı şekilde düşündüğüm gibi. Bunların ikisini de buraya koyuyorum. Bunu da kapşon durur o zaman, bu alt. Ama eşimin altı bu. Biliyorsunuz ki eşime de almıştım bir yerden.
Eşim öyle üst giymiyor. Bir üç gün falan hep aynı üstle duruyor. Gerçekten. Eğer görmezseniz inanmazsınız. O kadar diyorum ya. Tamam. Oh. Bayağı bir büyük ceket. Babayla zor yaşlar. Babayla zor yaşlar. Tak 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 tak. Tak kimmiş? Bunu da eşime verelim. Allah. Tamam. Bunu din, dinim yok. Aldım zaten. Neyini deneyeceğim ki? Tamam arkadaşlar. E, hemen bunu güzelce birlikte dizdik. Şimdi ben bütün eşyalarımı buraya... Anam dizmemişiz arkadaşlar. Ayakkabıları unuttuk hem biz. Evet. Ayakkabılar ve çoraplar bence çok önemli. Çanta aşağı gidecek. O Allah şap. Buradan bu buradan ceketimiz. Nereden ceket? Ceket şuradan. Şu şunu hatırladınız mı? İlk başta aldım. Bunu da koyayım. Koydum mu? Şunu koyamamışım. Eh. Tamam, diğerlerini koymuştumdur. Koymuşumdur şüpheli. Evet arkadaşlar, hemen e, bu kulaklığımı da buraya koyarım. Sar inşallah Allah. Çıkartamadım. Çıkartamam kalmış. Şu an gerçekten sinir krizi geçirebilirim. Çıkarttım inşallah oluyordur. Yes, tamam oluyor. Sonra atkımı, montumu çıkartayım ilk önce. Sonra atkımı çıkartayım. Bunları da koyayım. Sonra aşağı ineyim. Halledeyim ben. Hemen arkadaşlar e, bu videoyu ben tam uyuyacağım zaman şey yapacağım. Bu arada gece saat gece değil sabahın köründe uyandım arkadaşlar. Niye diyorum? Çünkü e, sabahın köründe açık oluyor bu. Akşamlara doğru kapanıyor. Böyle bir saçmalık var mı ya? Var mı? Bana biri bir söylesin.
Burnum akıyor şu anda. Hasta oldum galiba. Çünkü kaç gündür yağmurlar falan filan. Şimdi bunlar ne? Okey. Bununla geliyoruz. Buraya koyuyoruz. koyuyoruz. Şu anda kafa bitti benim, anladınız mı? Ve buranın burada yapamadım, kalmalıyım. Allah bin şükür. Şükür, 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 şükür. Ayakkabılarımı çıkar. Aa, küpelerim de vardı, evet. Küpelerimi çıkartayım. Ayakkabılarımı çıkartayım. <clears throat> Çoraplarımı çıkartayım mı? Farklı çorap giyeyim. Pat, pat. Pat. Pat, kapat. Bunları al. Kaç kaç. Allah. Öbürünü takmışım almak yerine. Kaç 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 kaç. Aşağı kata inelim hemen. Koş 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 koş. Allah. Koş. Allah ne olur bir anda koş koş koş. Tamam arkadaşlar, şimdi benim koyalım. Arkadan biraz biraz ses geliyor olabilir. Bunu da çıkartalım. Allah, nereye koyuyorduk? Bunları unuttum şu anda. Yukarı koymuyorduk değil mi? Şu anda gerçekten unuttum. Ya Allah'ım sen bu sabrı. Bir. Hem kendim gösteriyorum hem de salak gibi. Tamam. Yukarı kata çıkıp videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu biraz uzun oldu. Arkadaşlar uzun oldu ama bu benim ilk videom, belki kısa oldu, neyse. O zaman bugünkü videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.